Geldim yayını durdur.
Hı hı.
Öldü galiba.
Hı hı.
Kanka şu an yayındasın. Bekle. Bulacağım seni.
Selamünaleyküm gençler. Uzun zaman sonra yayındayız.
Şu an YouTube'da yayındasın. Bir dakika. Şuradan Körler Vadisi yazalım.
Bak bakayım yayında mıymışız?
Hemen bakıyorum.
Bak bak, iyi bak.
Şuraya ben abone olayım önce.
Evet, fake abone de kasıyoruz gördüğünüz gibi. Hiç affetmeyin.
Test yayınına görüntüleme yok. Girelim.
Gir bakayım.
Ben de konuşabilir miyim ya? Ben de yayın yap.
Konuş dayı.
<laughs> Geliyor oğlum.
Neler duymak istiyorsun dayı?
Kankalar merhaba.
He?
Bir dakika. MW'de geliyor mu? Yürüyordum.
10 milyon 5 ses hacmi. 14.140, 25.140.
Kankalar merhaba.
Biri pasif oldu.
O da mı geliyor?
<laughs> Her şey kanka. Fake abone de kasıyoruz gördüğünüz gibi. Oğlum bayağı kaliteli lan.
Oğlum geriden mi geliyorum?
Kanka normal ya, gecikme var. Onu biraz düşük yapabilirsin de. Yapma çünkü kesinti olabilir o zaman yayında.
Mikrofon nasıl benim?
Bayağı kaliteli kanka. İyi yani.
Yalarım.
Kapatma bak.
Eyvah. <laughs> Birazdan yayından ne duyacağım bak.
Dur.
Bak bak. Buradan duymadın onu.
Bekle. Zırh dükkanı.
İyi de abi sadece 3 yıl önceki video var. Nerede bu test şey?
Sessiz ol. Oldu hemen test yayını diyor yarram. Yalarım dedi.
<laughs> Efekt yaptı. Tamam. Şimdi bunu sileceğiz. Düğünümüzü canlı yayında yapacağım.
<laughs> Hadi bakayım.
<clears throat> Dur bir dakika, mikrofonum daha bir kapalıymış. Ay indirdim aşağı şimdi onu. Tamam, bunu nasıl kapatıyorum?
Burak bulabildin mi?
Yayını durdur.
He?
Durdum, tamam, sıkıntı yok.
Kaydı durdur. Yayını